Aldılar çocukluğum.
Ne yapıyoruz bugün? Duvoz'un kontrolü oynama challenge yapıyoruz. Bu baygın maç. Lan lan lan. Lan sen nereden çıktı? Bayacağım seni. Çok iyisin oğlum. Tam araplık hareketsin. Adamsın. Geliyorum. Sen ya çok güzel. Son bir, son bir. Hadi oğlum hadi. Mükemmel bir 1 ve 4 geliyor. Haydi. Gel buraya. Kankam. Orada mıyım ben?
Caminar luego me costaría, me
Bunu ben de deneyeceğim.
Mucho me pesan, se acaba.
İntikam seven birisi değilim ama ödeşmek adettendir.
Kodumun çocuğu.
O zaman müziği ben bir alayım.
Sesi kıstım.